Tokat'ın Zile ilçesinden İstanbul'a yolcu taşıyan otobüs, Sakarya'nın Arifiye ilçesinde kaza yaptı. Yolcu otobüsünün seyir halindeki bir tıra arkadan çarptığı kazada yirmi beş kişi yaralandı. Otobüs yolcularından Aşır Durgut, taksi otobüse korna çaldı, otobüs sağ kaçınca öndeki tırda yavaş gidiyordu arkadan vurdu diye konuştu. Kaza Arifiye ilçesi D altı yüz elli Karayolu, Organize Sanayi Bölgesi mevkii, Adapazarı istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Tokat'ın Zile ilçesinden İstanbul'a hareket halinde olan otuz dört F A dört bin beş yüz doksan bir plakalı şehirler arası yolcu otobüsü, aynı istikamette seyir halinde olan otuz dört G D A sıfır sekiz plakalı tıra arkadan çarptı. Meydana gelen kazada, otobüste bulunan yirmi beş kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları ilk müdahale sonrasında yaralıları çeşitli hastanelere sevk etti. Yaralıların durumlarının iyi olduğu öğrenirken, polis kazaya ilişkin inceleme başlattı. Kazaya karışan otobüste yolcu olarak bulunan Aşır Durgut, yaşananları şöyle anlattı.
Otobüsün içindeydik. Aslında olay şöyle gelişti. Ee, sol tarafında bir taksi otobüse korna çaldı. Otobüs otobüs sağa kaçınca tır arkadan geldi bindirdi. Tır da yavaş gidiyor. Yani seyir halindeydi tır. Olay bu şekilde gelişti yani. Başka ben on numaralı koltuktaydım. Olayı bir vuruş anını gördüm yani.
Peki kaza anında neler hissettiniz? Kaç yaralı vardı?
Ee, ilk etapta kapılar açıldı. Zaten şoför sıkışmıştı. İlk etapta kapılar açı, açılmadı. Ee, ara, aracın hava alması için e, çekişle ben kendim biraz da ben camları ben kırdım arabanın hava alması için. Camları ben kendim kırdım yani. Hava içeride bir an insan panik halindeydi. Hava alması için camları ben kırdım. Ankara'dan bindim. Herhalde daha geriden gerisini bilmiyorum. Daha başka yer, uzun yoldan geliyordu. Ben Ankara'dan yol. Adapazarı otobandan çıktık. Yani uzun mesafe E beşe girdi işte. Orada o anda yani daha otobüs hızını bile alamadıydı. Sadece bizi sıkıştıran bir taksi oldu orada. Taksi otobüse korna çaldı. Otobüs herhalde bocalı şoför sağ yapınca tırda bindirmek zorunda kaldı.